on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi iki tane oksijen atomu içeren H iki O molekülü kaç gramdır? Değerli arkadaşlarımız, bak burada hidrojene bir verilmiş. Burada oksijene on altı verilmiş. Sodyum altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç verilmiş değil mi? Bakın şimdi. Burada on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi iki. Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç'e öncelikle bölmemiz lazım. Bakın şimdi. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üçü Avogadro sayısı sodyumda verilmiş altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölmemizi istiyor. Bakın şimdi böldüğümüzde bu on üzeri yirmi üçler gider. on ikiyi altıya bölersek kaç mol gelir değerli arkadaşlar? iki mol gelir değerli arkadaşlar. sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki molü bulduk. Şimdi de şeye bakalım. Suya bakalım, H iki O'ya. H iki O'yu yazalım bir bakın. Beni pür dikkat iyi dinlemenizi istiyorum. Hidrojene kaç tane verilmiş? iki tane. Hidrojene bir verilmiş. iki tane verildiği için hidrojende iki tane yazıyoruz. Artı oksijende de on altı. on altıyı on sekizle topla. Tamam, on altı, on sekizin ikinin toplamı on sekizdir. Şimdi bakın. Burası bir mol olsaydı. Burası da kaç olsun arka? Bak burasını da on sekiz bulduk değil mi? Bak burada on sekiz bulduk. O yüzden buraya da on sekiz yazıyoruz. Buraya kaç bulduk? sıfır virgül iki mol. Hani altı virgül on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üçü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe böldüğümüzde sıfır virgül iki mol de buraya yazıyoruz arkadaşlar. X'i buraya yazıyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. on sekiz iki ile çarpsak otuz altı, otuz altıyı da üç virgül altı şeklinde yazarız. Allah'a emanet olun, iyi çalışmalar dilerim.